Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçimi 5 Kasım 2024'te gerçekleşecek. Cumhuriyetçi Parti'nin adayının belirleneceği ön seçimlerin ilkinde Trump oylamayı açık ara farkla kazandı. Trump'ın yeniden ABD başkanı olma olasılığı nedir? Artık ABD ikiye bölündü diyebilir miyiz? Bir yanda Biden'cılar, bir yanda Trump'çılar. Durum sizce nedir?
Ya aslında ilginç olan şey koskoca Amerika gibi bir ülkede tırnak içinde demokrasinin kalesi ya da beşiği dedikleri Amerika'da birisi bunak, birisi deli, iki aday arasında geçecek gibi gözüküyor Kasım 2024 seçimleri. Her ikisinin Amerikan toplumu açısından sosyolojik olarak, kültürel olarak, ahlaksal olarak ne kadar berbat olduğunu Amerikan toplumu gördü. Nitekim son seçimlerde 20, yani 2019 sonu 2020 başındaki seçimlerde herkes hatırlar, insanların kongreyi, düşünün yani Türkiye Büyük Millet Meclisi karşılığı olan Amerikan Kongresi'nin, parlamentosunun binasını bastı. Odalara kadar girdiler. Kongre Başkanı Nancy Pelosi'nin odasına kadar girdiler. Ve işte yaşanan o görüntülere birlikte herkes hatırlar. Şimdi ama her nedense bunlar hiç kimse tartışmadı. Yani ne ideolojik olarak kimse tartıştı, ne felsefi olarak kimse tartıştı. Çünkü sonuçta bu bir medya gücüdür. Amerikan medyası güçlü olduğu için ve emperyalizme bağlı Batı medyası güçlü olduğu için 3-5 gün konuşuldu ve gidildi. Oysa demokratik kavramlar, demokrasi kavramları, insan hakları kavramları, eşitlik gibi kavramlar çökmüştür. Emperyalizmin ve kapitalizmin en az İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ülkelere zorla, bazen zorla, bazen de böyle kandırarak benimsetmeye çalıştığı demokrasilerin sonu gelmiştir. Yani demokrasi yalnız sandığa gidip oy kullanmak değildir. Bunu Amerikan seçimlerinde gördük ve bu önümüzdeki seçimlerde de göreceğiz. Yani Biden ne kadar yaşar mı, yaşamaz mı Kasım'a kadar bilemiyoruz ama en azından büyük ihtimalle Kasım'a kadar işin esprisi bu, kafayı tamamen üşütmüş olacak seçim öncesinde ve düşünün Amerikan halkının yarısı böyle bir adama oy verecek Yani koskoca demokratlarda başka aday yok mu? Var tabii de sistem Biden'ı, affedersiniz Biden'ı evet halkın karşısına çıkartıyor. Aynı şekilde karşı tarafta cumhuriyetçiler için de Trump, yani zaten o olacak belli. Trump gösterilecek ve Trump kazanacak. Böyle saçma bir yarış Amerikan toplumunu ilgilendirir, bizi ilgilendirmez tabii de. Ama sonuçta Amerika bu. Yani Amerika'da kim kazanırsa kazansın başımıza bir sürü bela açıyorlar. Yani en sempatik Bill Clinton bile savaş yaptı. Yani Irak'ta, Afganistan'da, Somali'de, Orta Doğu'da. Obama geldi. Hani Afrikalı dedik, yani işte biraz hani beyaz değil, biraz daha insancıl falan diye düşündük. O da aynı milyonlarca insanın daha doğrusu ölümünden sorumlu Arap Baharı'nın başlangıcında. Şimdi dolayısıyla hani kim kazanır kim kazanmaz ama ben hani Trump'ın kazanacağını şimdiden söyleyeyim. Ben geçen sefer de hiç kimse inanmıyordu. Ya bu deliye mi verecek Amerikan toplumu diyordu. Ben ısrarla Trump'ın kazanacağını söylüyordum. Nitekim kazandı. Bundan sonra da aynı şey geçerli. Trump kazanır. Kazanırsa hani ne olur? Kasım'a kadar Filistin meselesi ne olur? Yemen meselesi ne olur? İran meselesi ne olur? Ukrayna'da ne olur? Ona bağlı olarak ancak o zaman yorum yaparız diye düşünüyorum. Ama Trump en azından bu bunak Biden kadar saçma sapan bir yönetim şekliyle Amerika'yı yönetmez diye bir beklenti var.
Orta Doğu ile ilgili Trump meselesiyle de ilgili birkaç sorum daha olacak ama öncesinde eğer Trump kazanırsa bizim şu an ABD ile ilişkilerimiz nasıl ve Trump'ın kazanmasıyla birlikte nasıl evrilebilir?
Ya tabii şimdi Türkiye-Amerikan ilişkilerinde kişilerin yani Trump döneminde de biz gördük. Hatırlayın Trump Erdoğan'a ne kadar aşağılayıcı bir mektup, hakaret dolu bir mektup yazmıştı. Ekim 2019'da yanlış hatırlamıyorsam 20 Ekim olması gerekir. Ne kadar tehdit ediyordu. İşte Rahip Brunson'ı bırakmazsan mahvederim ekonomini gibilerinden Twitter'da mesajlar atıyordu. Ve daha da kötülerini söylüyordu. Ama biz yine de Trump'la büyük aşk yaşıyorduk. Yani biz deyince Cumhurbaşkanları olarak Erdoğan'la Trump arasında. Benzer şekilde Biden da aynı şey. Yani Biden daha başkan yardımcısı olduğu dönemlerde, yani Obama'nın yardımcısı olduğu dönemlerde bile 2014 olması lazım, yine 9 Ekim 2014 olması lazım. Yine o da Türkiye'ye yönelik çok ağır laflar etmişti. Yani Erdoğan'a direkt Cumhurbaşkanı Erdoğan'a İşte terörü destekliyor, IŞİD'i destekliyor, Nusra'yı destekliyor türünden açıklamaları vardı, konuşması vardı. Daha sonra da benzer şekilde Erdoğan 2019'un, yani seçilmeden, son seçilmeden önce de bir 2019 Aralık'tı. Erdoğan için diktatör, işte bu Erdoğan'dan kurtulmamız lazım işte gibi lafları vardı. Ama biz yine aman Trump'la, Biden'la 5 dakika ayaküstü görüştüğümüzde yandaş medya seviniyordu, Allah göbek atıyordu, işte Erdoğan'a 50 dakika ayırdı falan gibi manşetler çekiyorlardı. Herkes biliyor. Dolayısıyla kim gelirse gelsin, ister Trump gelsin, ister Biden gelsin ama bir daha söyleyeyim, yani ben ısrarla Trump'ın kazanacağını, olağanüstü bir şey olmasa tabii, kazanacağını söylüyorum. Dolayısıyla hani o zamana kadar demin de söylediğim gibi, yani Ukrayna ne olur, Filistin meselesi ne olur, Yemen ne olur, Kızıldeniz ne olur, Akdeniz ne olur, na bağlı olarak Türkiye ile daha pragmatik bir ilişki kurar diye düşünüyorum. Tabii ikisi de bağnaz. Yani ikisi Amerikan sisteminin, ideolojik Amerikan sisteminin, yani neokon, Yahudi, Hristiyan bağnazlarının birleştiği neokon teorisi çerçevesinde Amerika'yı yönetiyorlar. Tabii bunlar başkan sonuçta ama hep gördük özellikle Ukrayna meselesinde ve şimdi İsrail meselesinde. Yani başkanlar tek başına yönetmiyor Amerika'yı. Tabii Pentagon var, Savunma Bakanlığı var, CIA var ve her ikisini kontrol eden sermaye grupları var ve çok çok en önemlisi daha doğrusu Yahudi lobileri var. Yahudi lobileri herkes biliyor bunu. Amerikan sisteminde çok etkin bir konumda. İster cumhuriyetçiler gelsin, ister demokratlar gelsin. Trump zamanında da çok etkin idi Yahudiler. Şimdi de Biden döneminde de çok etkin bir dönemde görüyoruz. Ama Trump gelirse sorunuzun yanıtı olarak şimdi yaşadık, yani Amerika'nın şimdi çuvalladığı bir sürü sorunu çözmeye kalkışır diye düşünüyorum. Çünkü adam ülkeyi, yani Amerika'yı ve dolayısıyla dünyayı bir şirket gibi, adam iş adamı çünkü, bir şirket gibi yönetebileceğini zaten geçen dönem onu gösterdi, yönetmek isteyeceğini bildiğimiz için Türkiye ile ilişkileri ve dolayısıyla bölgede özellikle Filistin-İsrail meselesinde daha pragmatik davranır beklentisi içindeyim. Çünkü şöyle düşünecektir. Ya zaten söylüyordu bunu. Yani direkt canlı yayında hep söyler o. Ya bu Arap krallarında, emirlerinde, şeyhlerinde çok para var. Paraları bana sökülsünler. Ben de onları koruyayım. İşte ben de onların istediğini yapayım türünden bir politika izleyeceğini tahmin ediyorum.
İsrail-Filistin meselesine girmişken şu soruyu da sormak istiyorum. Trump'ın bu konuda tavrını nasıl görüyorsunuz? Nasıl yönlenebilir? Netanyahu bugün yaptığı açıklamada ABD'nin iki devletli çözüm girişimlerinin İsrail'in güvenliğini tehlikeye attığını söyledi. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Evet, yani bu demin yani son cümlemin devamı olarak bunu bağlayabiliriz sorunuza. Çünkü İsrail valla işte Filistin devletine karşıyım falan diyor. Ama biz hatırlayalım, Trump zamanında damadı, Trump'ın damadı Jared Kushner, Ivanka'nın kızının yani kocası, Yahudi ve Netanyahu ile ve İsrail yönetimiyle arası çok iyi. Dolayısıyla başka şey daha ne dedim Trump'la ilgili? Pragmatiktir. Yani krallar, özellikle Suudi Arabistan kralı ve prensiyle ilgili olarak Jared Kushner'ın şu andaki Suudi Arabistan prensi Muhammed bin Selman'la bayağı araları çok iyi kişisel anlamda. Dolayısıyla baskı yapacağını Trump'ın ve Netanyahu büyük ihtimalle Kasım'a kadar iktidarda kalmayabilir İsrail'de yani. Hükümet düşme ihtimali çok yüksek gibi görünüyor şu aşamada. Dolayısıyla hani çok fazla direnme gücü yok. Zaten 100 küsür gündür Hamas'ı yenemedi. Filistin halkı teslim olmadı. Yüzlerce kayıp verdi. İşte binlerce sakat var şu İsrail ordusunda. Bunlar hiç kimse tartışılmıyor. Ne yazık ki burada yazılmıyor bile. Ama İsrail çok zor durumda. Ekonomik olarak çok zor durumda. Kızıldeniz'in kapatılması bütün dünya için çok önemli. Hele hele Trump gibi bir iş adamı için çok çok daha önemli. Dolayısıyla Suudi Arabistan'ın şartıdır bu çünkü İsrail'le barışmak için. Geçen hafta Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken'a Muhammed Bin Selman söyledi. Savaşı durdurun, Gazze'den çekilin İsrail için. Ondan sonra Filistin Devleti'nin Batı Şeria ve Gazze'de kurulmasına izin verin. Biz Arap ülkeleri olarak Gazze'yi yeniden imar yaparız. Ve ben yani Suudi Arabistan olarak İsrail'le barış anlaşması imzalarım ve bu iş biter. Bu Trump için çok mantıklı bir öneridir. Bir daha söyleyeyim, damadı Jared Kushner zaten Muhammed Bin Selman'ın çok yakın arkadaşı. Bu şekilde sürecin gelişeceğini açıkçası bekliyorum. İsrail'deki Başbakan Netanyahu ne yaparsa yapsın işe yaramayacak.
Kızıldeniz'in de önemine dikkat çektiniz az önce. Husiler Kızıldeniz'de seyreden gemilere saldırıyor. Pentagon yetkilileri dün 18 Ocak'ta yaptıkları açıklamada ABD'nin Yemen'deki Husi hedeflerini vurduğunu açıkladı. Trump'ın olası başkanlığında Yemen'deki sorun devam eder mi?
Ya bu bir daha söylüyorum yani hani Trump da gelse, öbürü de gitse, Biden da gitse, yani Amerikan sisteminin kendine göre bir takım hesap kitapları var. Yani sonuçta düşünün, Afganistan 20 yıl Amerikan işgali altındaydı ve bütün son 4 başkan döneminde ne değişti ki? Yani 20 yıl 4 başkan değişti, 5 başkan değişti Amerika'da. Afganistan ama işgal altındaydı. Aynı şey Irak için geçerli. Yani Irak'ta kim gelirse gitsin yine Amerikalılar Irak'ı işgal etmişti. Aynı şey Arap Baharı sürecinde yaşadık. Yani Biden, Trump ve önce de Obama döneminde de yine aynı savaşlar, aynı rezaletler Amerikan sisteminin, emperyalist yapının gereğidir bunlar. Ama demin bir cümleyle söyledim. Kızıldeniz farklı bir şey. Yani dünya ticaretinin yaklaşık olarak 1 trilyon doları Kızıldeniz'in güneyinden Bab-el Mendeb boğazından geçiyor. Oradan da Süveyş kanalına, oradan da Akdeniz'e ve sonra Avrupa'ya ve dünyaya, batıya. Şimdi <laughs> dolayısıyla Trump'ın vurmayla, yani Yemen'deki insanları bombalamakla, mevzileri bombalamakla bu işi çözebileceğini zaten hiç kimse beklemiyor. İstediğin kadar vur. Yemen çok zor bir ülke. Yani Yemen hiç kimse işgal edememiştir. Yani Osmanlı türkülerinde bile var. Biliyorsunuz Yemen'le ilgili türküler var. Bütün İngilizler, Hollandalılar, bütün şeyler, Batı ülkeleri Yemen işgale kalkışmışlardır. Başaramamışlardır çünkü çok zor bir coğrafya. Her tarafı yüksek, inanılmaz yüksek dağlar var. Yani orayı gören birisi olarak söyleyeyim. Dolayısıyla istediği kadar bombalamasın. Bakın 2015 Mart 2015'ten bu yana Suudi Arabistan, Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, yani Körfez ülkeleri Yemen'e saldırmıştı. Mart 2015'ten. 8 yıldır bombalıyorlar. 8 yıl. Hiçbir şey yaramaz. Ya Amerika'da gelsin bomba hiçbir şey yaramaz. Yani adamlar oradan iki tane füzeyle geçen gemileri hepsini durdurabilir ve Yemen sahili çok uzun bir sahil. Yani enlemesine yaklaşık olarak 1500 falan olması lazım kilometre. Nereye vuracaksın ki? Yukarıya doğru Kızıldeniz'e de doğru orada 500 kilometre yanlış hatırlamıyorsam. Yani dolayısıyla bu işe yaramaz. Onun için pragmatik olmak Trump açısından bence en gerçekçi çözüm olur. Kaldı ki yani yoruldu, herkes yoruldu. Yani Amerika'daki silah fabrikaları bile artık ürete ürete bir hal oldular. Ukrayna'ya silah yetiştiremiyorlar. Şimdi İsrail'e gönderiyorlar, İsrail'e yetiştiremiyorlar. Kimle savaşıyorlar? Ülkelerle savaşmıyorlar ki. Yani şeyde, hadi Rusya'da, Ukrayna'da Rusya'yla savaşıyorsunuz. Filistin'de, Gazze'de kimlerle savaşıyor? Bütün dünya emperyalist ülkeler Hamas'la savaşıyor.
Hamas'ın uçağı yok, tankı yok, topu yok, füzesi yok, hiçbir şeysi yok. Dolayısıyla çuvalladıklarını sanıyorum hepsi anladı diye düşünüyorum. Yeni bir dönem başlatabileceğinin umudunu tırnak içinde taşıyorum, taşımak istiyorum. Yoksa dünya kesinlikle 3. Dünya Savaşı'na doğru gider diye düşünüyorum.
Orta Doğu'nun geneline baktığımızda da bir tansiyonun yüksek olduğunu görüyoruz. Irak ve Suriye'de ABD askerlerinin bulunduğu üslere yönelik saldırılar da devam ediyor. Bu gidişatı nasıl görüyorsunuz? Ve yine tekrar Trump'a gelecek olursak, Trump yaşanan gerilimi tırmandırır mı?
Sanmıyorum. Yani şimdi kimle savaşacak ki? Yani Trump diyelim ki geldi, bir çılgınlık yaptı, ben savaşacağım. Tamam savaş. Kimle savaşacaksın? İşte Suriye'de 12 yıldır savaş var. Irak'ta bilmem kaç yıldır savaş var. İşte Yemen'de hemen anlattım. Libya'da savaş var. Orada savaş var. Kimle savaşacaksın? Ülkelerle savaşmıyorsun ki. Ya bir de teknoloji çok farklılaştı tabii, savaş teknolojileri. Yani İHA SİHA'larla işte görüyorsunuz Yemen'dekiler Akdeniz'den 1000 kilometre açıkta olan, yani kendi ülkesi Yemen'in dışında Hint Okyanusu'nda 1000 kilometre ileride bir SİHA fırlatıyor. Ya da balistik füze fırlatıyor. Uçak kaldırmıyor. Tank, top yok. Hiçbir tank, hiçbir şey yok. Fırlatıyorsun durduğun yerde. Oraya kadar hepsi gidiyor. Böyle olunca tabii ne olacak? Öyle olunca tabii işe yaramıyor. İşe yaramayınca da oturup düşüneceğini tahmin ediyorum. Yani tabii bütün bu konuştuklarımız bir şekilde Türkiye'yi de ilgilendiriyor. Onu atlamayalım. Yani Suriye'si de, Irak'ı da, işte İran'ı da, Yemen'i de, Orta Doğu'da, Filistin'i de, Gazze'de. Dolayısıyla önümüzdeki dönem Trump-Türkiye ilişkilerinde ilginç gelişmeler yaşanır diye düşünüyorum.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. İran'la Pakistan arasında şu an ne yaşanıyor? O bölgede ne yaşandığını bize aktarabilir misiniz?
Ya İran ve Pakistan arasında çok fazla abartılan bir hikaye var. İran'ın doğusunda aşağıda Pakistan sınırı var. İran çünkü hem Pakistan'a hem Afganistan'a sınır. Dolayısıyla İran'ın bir daha söyleyeyim doğusunda, yani güney doğusunda Beluşiler var. Beluşiler aynı zamanda Pakistan içinde tehlikeli. Yani tırnak içinde onlara göre tabii terör grupları var. Onlar ikide bir İran tarafında saldırıyorlar. İşte karakol basıyorlar.
Komutan öldürüyorlar, şunları yapıyorlar, bunları yapıyorlar. Şimdi CIA'nin ve Mossad'ın bunlara destek verdiği net ve açık. Yani yakalanıyorlar, itiraf ediyorlar İran'ın elinde. Bunlarla ilgili çok bilgi var. İşte geçen hafta İran yine benzer olaylar yaşandı, saldırılar yaşadıktan sonra Pakistan toprağında bu Beluşilerin silahlı militanlarına top atışları yapıldı. Ve hiçbir sorun yok orada aslında. Abartılıyor her şey. Çünkü ondan bir hafta önce, daha sonra 3 gün önce Pakistan ve İran Deniz Kuvvetleri ayın 16'sında, 15-16'sında Basra Körfezi'nde ve Hürmüz Boğazı'nda tatbikat yapıyordu. Düşünsenize. Yani birlikte tatbikat yapan iki ülke hem de 2 gün önce. Yani nasıl savaşır ya da nasıl kavga eder falan. Aynı şekilde bir hafta önce Pakistan ve İran Dışişleri Bakanı buluşmuştu. Bu olaylar olmadan önce. Dolayısıyla orada bir abartı ve provokatif bir yayın olduğunu ve Batı'nın tabii desteklediği ve kışkırttığı bir yayın olduğunu tahmin ediyorum. Ama orada bir şey çıkmaz. Yani Pakistan-İran meselesinde bir şey çıkmaz. Çünkü İran, daha doğrusu Pakistan İran'da kavga etmek istemez. Kendi başı zaten belada, bir tarafta Afganistan, bir tarafta Hindistan, geleneksel büyük düşman Hindistan var. Ya bu coğrafya böyle ne yazık ki. Herkes herkesle düşman, herkesin karşı tarafa kullanabileceği kozları var. Etnik olarak ve şey olarak, mezhepsel olarak karman çorman bir coğrafya. Batı her zaman bunları çok iyi kullanıyor. Onu ona sen şeysin, sen Sünnisin, sen Alevisin, sen işte Ezidisin. Ona sen Kürtsün, sen işte Türksün, sen Osmanlısın, sen Arapsın gibi saçma sapan kavramlarla milleti birbirine kırdırıyorlar. Orada da hani kabaca söyleyeyim malı götürüyorlar. Hani çok duygusal olmamakla birlikte bu coğrafyanın son 100 yıllık tarihine baktığınızda bu fotoğraf net. Bütün savaşlar, bu coğrafyada bütün savaşlar, ben 45-46 yıldır gazeteciyim, bütün savaşları gördüm. Bütün savaşlar saçma sapan. Kesinlikle bu ülkeleri yönetenlerin kendi iradeleriyle değil, emperyalist ülkelerin, İsrail'in, Siyonizmin tezgahına gelerek birbirini kırmışlardır bu ülkeler ve bu ülkelerin yöneticileri ne yazık ki bazen bilerek, bazen bilmeyerek, bazen dolaylı, bazen dolaysız herkes bir projenin, bir aparatın, işte bir projenin aparatı ya da bir işte projenin ne diyeyim bir tarafı olmuş ve tabii bunun bedelini ne yazık ki bu coğrafyanın bütün halkları çok ağır ödedi, ödüyor ne yazık.
Çok teşekkür ederim değerli yorumlarınız ve analizleriniz için. Sağ olun bize katıldığınız için. Görüşmek üzere Simay.
Kolay gelsin, sağ olun.